Kulaklığı bir takayım. Yemin ederim. Hava sıcak ya, ölüyoruz. Hı. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Selamlar, selamlar, hoş geldiniz. Sizinle pazara gidiyoruz. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama. İyiyim, iyiyim. Öyle. Bu sıcakta deniz yerine pazara gidiyoruz. Alaçatı pazarını gezeceğiz biraz. Tamam. Bak böyle. Şu anlık boş gibi ama akşama doğru göreceğiniz. Dolar yani. Bir dakika.
Alaçatı. Alaçatı. Ya Koçlu Market düz giderseniz Koçlu Market'i geçince dönerseniz Karpuzlu'nun orada.
Çamlık Yol Kavşağı gidiyor değil mi?
Neresi?
Çamlık Yol Kavşak.
Alaçatı.
Hı. Şöyle ver. Gelecek. Teşekkür. Şöyle oturayım. Vallahi çok sıcak. Yemin ederim var ya. Yanıyor yanıyor. İzmir'deyim, İzmir'de. Bir dakika.
Zaten şeyde neydi o? Baksana sıcak. Siz ne yapıyorsunuz? Açıklayın bakalım ya. Herkes bir kalp tuşuna basabilir mi lütfen?
Buyur Hacı abla.
Şimdi pazara gideceğiz.
Değildim, değildim. Abla geçen gün dedim, unuttum ben onu.
Evet, bugün cumartesi, okullar tatil zaten. Öyle böyle de tatil yani.
Perşembe günü Hacı abla. Aa, yarın da Çeşme pazarı diye. Tamam, tamam Hacı abla. O şey, o günkü gördüklerimden var Hacı abla.
Mert Çağlar. Hoş geldin.
Tamam, sen bilirsin Hacı abla.
Teşekkür ederim bu arada.
Ay gelecektim de kızın bir işi çıktı, ondan gelmedim. Oldu. Oldu Hacı abla.
İnsan da olur.
Bilmiyorum.
Buraya oturuyorum.
Tamam.
Çok yaşama. Hapşırmadım ki.
Annem ediyor musun?
Sadece esnedim. Gelecek gelecek. YouTube'a da gelecek. Instagram'a da gelecek. Ama bugün vlog da gelebilir. Yani muhtemelen vlog gelir de Çinli videosu da gelecek. Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın? Granny mi? Yok Granny Granny. Ben öyle korku şeylerine gelemiyorum.
Evet. Birazdan şey yaparım. Neydi o? Kapatırım. Vlogun şeylerine başlarım. PUBG mi? PUBG oynadım bir ara. Sonra bıraktım. Vallahi yok ama nedense dışarıya çıktıktan sonra bir böyle esneme falan tuttu. Ben de anlamadım. Yok, ben Yozgat'ta değilim. Ben Çeşmeliyim.
Yurt dışına tatile gitti.
Ben Çeşmeliyim ya. Uzun zamandır. Evet, arada açıyordum. Yani çok fazla açmıyordum, doğru. Vallahi yanıyor. Hem fiziksel olarak yanıyor hem de cidden de yanıyor yani. Daha söndüremediler diye biliyorum. İşte biz o tarafa yakın olarak gidiyoruz işte. Port tarafı şu an şeymiş. Yanıyormuş. Biz de Alaçatı'dayız yani, yanı port. İzmir'in kendi tarafında da yanıyormuş. Saçma bir şeyler var, bilmiyorum. Ya bilerek yapıyorlar. Teşekkür ederim, sağ olasın. Yok, trafik yoğun. Yani şu an birazcık daha şeydir de bir böyle akşama doğru iyice yoğunluk çıkar. Şu an herkes denize giriyor, bir şeyler yapıyor. Ama normalde yoğun yani. Trafik o kadar rahat değil.
Pazara gidiyoruz. Alaçatı pazarına gideceğiz. Oradan eve geleceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız yani. İzmir Çeşme. Ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Roblox pek açılacak gibi durmuyor. Yani açmayacaklar sanırım onu. Pedofili mi dediler, öyle bir şey dediler, ben anlamadım onu. Öyle. Bu arada Instagram'ı takip etmeyenler varsa Instagram'ı takip edin. Oraya çok güzel bir video gelecek. Yok, uykum yok ama esneyip esneyip duruyorum, ben anlamadım. Görüşürüz. Sağ olasın. Ha, bilmiyorum yani pek oraya bakmadım. Sadece Instagram'a bir baktım. O kadar. Instagram'da açıldı zaten. O yüzden takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Siz onları ne kadar çok yaparsanız o kadar çok büyüyoruz, biliyorsunuz. Evet, niye olmayayım? Ben Instagram'da da aktifim ya.
Efendim. Teşekkür ederim, sağ olasın. Teşekkür ederim, sağ olasın. Vallahi hayatta üç şey. İnternet, telefon, bir de doğa. Bu kadar. Semiha hoş geldin. Instagram'ı takip etmeyenleriniz varsa Instagram'ı takip etmeyi sakın unutmayın. O da Can Kaçar yazınca zaten çıkıyor. Tamam, zaten ben şimdi kapatacağım. Alaçatı pazarında geri açarım zaten. Tamam. Yavaştan kapat.